Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şevval, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin uzun zamandır istediğiniz, benim de uzun zamandır inanıp çekmediğim ama sonunda ikna olup çektiğim bir video ile geldim. Oda turu yapıyoruz. Öncelikle ben bu videoyu neden çekmek istemiyordum? Bir, artık bu odanın benim gibi yansıtmadığını hissediyorum. İki, zaten odamı yenileyeceğim. Ama sonra şunu fark ettim. Geçenlerde eski bir fotoğrafa denk geldim. Bu odanın çok eski bir hali var o fotoğrafta. Buraya bir yere koyacağız. Özellikle salıncağını orayı çekmişim. Ve o zamanlar odam o kadar farklı gözüküyordu ki ve onu çocuklarıma göstermeyi, onun bir anı kalmasını çok isterdim. Hiçbir şekilde onu kayıt altına almadan birdenbire odayı değiştirdiğim için gerçekten çok pişmanım. Çünkü çok fazla anım vardı o şekilde. Bu yüzden bugün bunu size çekmeye karar verdim. Bence güzel olacak. Özellikle odayı değiştirdikten sonra daha da keyifli olacaktır bunu izlemek. Bu yüzden sizi de yanımda götürüyorum ve oda turu yapıyoruz. Odam değişecek bu arada dediğim gibi. Çok fazla plan var şu anda kafamda. Tam olarak ne istediğimi bilmiyorum. Salıncağımdan kurtulmayı düşünmüyorum bu arada. Makyajlarımdan da kurtulmayı düşünmüyorum. Ama birazcık daha benim vibe'ıma uygun bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. İlk bu odayı yenilediğim zamanlarda Covid dönemiydi arkadaşlar ve Covid dönemi olduğu için ben özellikle hep şey dedim kendi kendime. Hani uzun süreler kullanabileceğim renkler seçeyim. Pembeye yönelmeyeyim, işte siyah olsun, beyaz olsun. 20-22 yaşında hoşuma gider diye düşündüm. Ama sürpriz küçük Şevval, 21 yaşındasın, hala pembeyi seviyorsun. Yani bunu tabii <laughs> tahmin edemedik. Evet ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi hemen oda turumuza başlıyoruz. Öncelikle odaya girer girmez bakın 15 yaşında yaptığım ve hala asla çıkartmadığım çok değerli bir şey var. <laughs> Yerde böyle ufacık bir plankton var. Eskiden saplantılıydım Sünger Bob kara pantolonla. Bu yüzden öyle güzel ezilmiş bir plankton çok sevimli olur diye düşünmüştüm. Odanın da yerine yaptım ve hiçbir zaman çıkmadı. Çıkartmadım da. Üzerinde <laughs> koli bantları var. Artık tabii ki bayağı bir canını okumuş durumda. Çünkü çok uzun süredir orada. Ama ben seviyorum. Odanın burasında takı dolabım var. Takı dolabın üstünde Bisal Zirve'den kalan bir anı. Fotoğraf göndereceğim buraya. Bir de Pelin'in YouTube'da 100.000 olduğum için aldığı ayıcık buketi var. Bence çok sevimli. Bu da takı dolabım. Takı dolabımı aynı zamanda boy aynası olarak kullanıyorum. TÜYSA'dan gelen PR'ları da buraya astım. Çünkü takı dolabında artık gerçekten yer yok arkadaşlar. <laughs> Sığmıyor yani. Sadece birazcık küpe yerimiz kaldı. Ama özellikle kolyelerimize kesinlikle yerimiz kalmadı. Bu yüzden öyle bir çözüm yaptım. Özellikle dolanmasını istemediğim takıları oraya koyuyorum. Burada dolabımız var. Dolabın arkasında böyle yazılar var. Bunları nereden aldığımı hatırlıyorum ama o kadar eskiler ki gerçekten bakın. Hani diyorum ya, ben bu odayı Covid zamanında yeniledim. Üzerinden 5 sene geçti. Bu yüzden aynı linklerini bulabilir miyim bilmiyorum ama benzerlerini bulabilirsem isterseniz linklerim size. Bu şekildeler. Bu arada burada da bu kadar çok posterin olmasının sebebi aslında onların altında eskiden başka şeyler vardı ve ben o başka şeyleri çift taraflı bantla yapıştırdım. Ve o çift taraflı bant çok ciddi hasar verdi duvara. O hasarın da gözükmemesi için böyle bir şey yaptım.
Burada kıyafet dolabımız var. Boydan bir kıyafet dolabım yok. Sadece buna sahibim. Boydan bir tane kıyafet dolabımız var evde. Öbür böyle asılması gereken kıyafetlerim büyük odada. Orada da ufak bir bölümüm var. Ama onun dışında bu dolap bana gayet yetiyor. Zaten çok fazla kıyafet olan bir insan değilim. Hep aynı şeyleri giyiyorum. Kapsül gardırobum var. Bu yüzden ihtiyacım da olmadı açıkçası. En üst katında <laughs> gördüğünüz gibi kulp yok. Bakın buraya kulp takmıyor değilim. Takılmıyor. Bu deliklere daha önce çok fazla kulp değiştirdiğim için ve devamlı devamlı değiştirdiğim için bir aralar, çünkü kulplarıma bir türlü karar verememiştim. O delikler artık çok genişlemiş. Bu yüzden onların kapatılması gerekiyormuş. Usta bile yapamadı bunu. Bu yüzden ben en sonunda dedim ki ya lanet olsun, o kadar da şey önemli değil ya. Hani o kadar da benim gözüme batmıyor ya dedim. Ve o şekilde bırakmaya karar verdim. Üstte her zaman kullandığım şeyler var. Bu kamera çantam. Kamera çantama 7/24 ihtiyacım oluyor. Kameranın bütün malzemeleri bunun içinde. Bu yüzden bu artık her zaman burada duruyor. Ay sen düşme. Oraya. Burada Efe'nin bana hediyesi bir kamera var. Burada ego manyak değilim arkadaşlar. Bunu ben buraya bastırıp koymadım. Editörlerim <laughs> nedense benim fotoğrafımı çerçeveleyip bana göndermeye karar vermişler. Bence çok tatlı. Hani neden bir YouTube logosu falan değil diye sorguladım biraz. Çünkü hani ego manyak zannedecek insanlar beni bunu odama <laughs> astığım için. Bunun da farkındayım ama yapacak bir şey yok. Kızlarım göndermiş. Bu yüzden sergiliyorum. Burada yine kızların gönderdiği ufak bir atlı karıncamız var. Şu anı kutusuna gidecekti. Bakın burada kalmış. Onu kaldıracağız anı kutusuna. Şimdi kamera çantasına atalım. Topluyum gerçekten. Kızların gönderdiği, yine editörlerimin 100.000 olduğum için gönderdiği bir atlı karıncamız var. Müzik çalıyor. Benim bu arada piyanoda ilk öğrendiğim şarkı çalıyor. Bu yüzden çok değerli benim için. Arkada bir ışık yansıtma zımbırtımız var. Plaklarım var. Pikabımın yanındalar zaten. Ve Efe ile Vialand'a <laughs> gittiğimizde aldığı o korkunç resim. Viking'e giriyoruz. Arkadaşlar Viking'e bindik. Efe benimle dalga geçmek için fotoğraf aldı. Görmeniz lazım. Sana inanamıyorum. Bak hala ellerim titriyor. Çok kötüsün. Kötü kalpli bir sevgilim var. Bu ne ya? Buzdolabına mı asacaksın bunu? Saçlarımın haline bakın. Ödüm koptu. Gerçekten ödüm koptu. Bu küre takipçimden gelmişti. Tabii ki de odamda yerini aldı. Bunlar da TÜİSA'dan gelmişti. Ay. Bunlar da TÜİSA'dan gelmişti. İnanılmaz güzel kokuyorlar. Bakın ben hiçbir zaman bir mumu yakmaya koklamadan konuşamıyorum. Ben hiçbir zaman bir mumu yakmaya kıyamamış değildim. Hep kıyarım. Görüntüsünden değil ama kokusundan ben bunları yakmaya kıyamıyorum. Çünkü bir daha bu kadar güzel kokan bir mum olmayacak diye düşünüyorum. Geri koydum. Şurada TÜİSA'dan gelen bir tane daha mumumuz var. Editörlerinden gelen bir tane mum var. <laughs> TÜİSA'dan gelen PR var. Ve doğal taşlarım var. Yeni bir vesikalık çektirdim. Onu da kaybederim diye buraya <laughs> koydum. Efe'yle fotoğrafımızı çerçevelettirdim ve tabii ki de pick-up'ım. Pick-up'ıma aşığım. Ne zaman? Özellikle arkadaşlarım geldiği zaman hazırlanırken pick-up dinlemeye bayılıyorum abi. Bu da benim şeyim, olayım. Bu arada size daha önce her zaman YouTube videolarında arka planda gördüğünüz ama hiçbir zaman fark etmediğiniz bir detaydan bahsedeceğim.
Arkadaşlar şunun önünde yine aşağı. Şunun önünde Pandoralar yoktu eskiden ve Smile Sparkle Shine yazıyor ya burada. Bunun içi boş. İçinde hiçbir şey yok. Onun orada olmasının tek sebebi annemin Spark adında bir marka çıkartacağımı duyduğu zaman üzerinde Spark yazan bir poşet görüp bana hediye olarak almak istemesiydi. O yüzden videomda hep arkadaydı. Spark'ı yayınlamadan önce de videolarımda arkadaydı ama tabii ki de böyle bir şey fark etmenizi beklemiyordum. Ama öyle her zaman yani videolarımın bir parçasında Spark vardı. Altında da Efe ile anı kutumuz var. Kocaman bir şey zaten hiçbir yere sığmıyor. Burada salıncağım var ve Efe'nin aldığı asla sönmeyen balonlardan bir tanesi. Gerçekten sönmüyorlar. Burada da bir tane var. Aynı şekilde Efe'nin aldığı ve asla sönmeyen balonlardan bir tanesi. Şu rüya kapanını Efe bana Bursa Vlog'da almıştı. Hatta sürpriz yapmıştı. Benim için inanılmaz değerli, inanılmaz tatlı bir anı. Bu yüzden salıncağımın tepesine astım hemen. Devam ediyoruz. Yukarıda led ışıklarım var. Şu şekilde aşağıya doğru iniyor. Aslında bu led ışıkların aynısından öbür tarafta da var arkadaşlar. Yani şuradan şuraya doğru giden led ışıklarım var. Ama buradaki elektrik zımbırtısı tam olarak yerine bir türlü oturmadığı için ve yatakta her hareket ettiğimde çıktığı için onları hiçbir zaman yakmıyorum. Ama eskiden odam iki taraflı led ışıklıydı. Şu anda bir tanesi yetiyor. Zaten pencereye de peri ışıkları taktırdığım için çok da gerek olmuyor artık. Siz şu an çok fazla göremiyorsunuz ışıkları ama bir saniye ışıkları kapatayım. Yine göremediniz. Olsun. <laughs> Burada ops. Burada size gösteremeyeceğim bir şey unutmuşum ve kocaman unutmuşum. Spark var. Yeni sweatshirt markam satışa çıkacak ama henüz size gösteremiyorum. Henüz sizin için sürpriz. Tamam, öbür odaya bıraktım artık. <laughs> Görme ihtimali yok. İnşallah aynadan falan gözükmemiştir. Bu arada inanılmaz heyecanlıyım markamı size duyuracağım için. En sonunda gerçekten çok az kaldı yayınlanmasına. Ve bir gecede Spark'ın Instagram hesabı neredeyse 5000 takipçi oldu. Daha ürünleri yayınlamadım kızlar. Hiçbir şey yayınlamadım. Sadece Spark'a bir Instagram hesabı <laughs> açtığımı söyledim. Ve 5000 takipçi yaptınız. İnanılmaz teşekkür ederim size. İyi ki arkamdasınız. Bu destek olmasa muhtemelen bu markayı kuramazdım. Bir Efe, iki ailem, üç siz. Gerçekten iyi ki varsınız. Ve gerçekten çok az kaldı ürünlerimizi yayınlamamıza. Ben de çok heyecanlıyım. Fotoğraf çekimleri önümüzdeki hafta içerisinde olacak. Ve yavaş yavaş artık neyin geldiğini siz de göreceksiniz. Burada bu şekilde Dyson'larım var. Orada bir çanta karmaşası var. Orayı hiç göstermeyeceğim. Bu sene moda okumaya başladığım için yeni aldığım ve kullandığım kalemler, defterler, markerlar ve kedi maması. Çünkü neden olmasın? Burada <laughs> yatağım var. Yatağın üstünde duruyor genellikle bütün eşyalarım şu. Şarj aletlerim, iPad'im ve MacBook'um. Çünkü sabahlara kadar video yüklüyorum kızlara. Bu yüzden uğraşıyorum. Gerçekten şuraya atıyorum bunu. Böyle uzanıyorum ve yapacak bir şey yok. Sabaha kadar video yüklüyorum. Çünkü bir şekilde YouTube yetişmesi gerekiyor. Burada Efe'nin bana aldığı tavşan var. Gerçekten bayılıyorum buna ve bununla uyuyorum. Evet, geceleri boynunda da Efe'nin tespihi var ve o tesbih karanlıkta parlıyor. Bu yüzden boynuna astım. Tespihe bir saygısızlık yapmak değildi amacım. Gece karanlıkta parladığı için.
Burada bir tane daha rüya kapanı var. Bu bayağı büyük bir rüya kapanı bu arada. Siz görmüyorsunuz boyutunu ama gerçekten çok büyük. Ve bayılıyorum buna. Bunu da 2020'de almıştım aynı şekilde. Bu arada şurada da ufak bir böyle Fatma'nın eli var. O da güneş geldiği zaman o taraftan odamın her yerinde mavi ışıklar bırakıyor. Ona gerçekten bayılıyorum. Temu'dan almıştım ve çok ucuza almıştım. Burada zaten bildiğiniz gibi makyaj masam var. Makyaj masamın altında kablo düzenleyicim var. Onu çok görmemiş olabilirsin şimdiye kadar. Bir tane de çöp kutusu var. Oraları genellikle göstermiyorum. Çekim yapabilmek için kitapları üst üste koyuyorum ama genellikle bunlar burada durmuyorlar. Parfümlerim, makyaj temizleme suyum, makyaj çantam, suluğum, bardak altlığım. O bardak <laughs> altlığını nereden aldığımı soruyorsunuz ama kendimi ördüm. Ve çok seneler önce ördüm. Burada her zamanki gibi göz bandım var. Çünkü yapacak bir şey yok. Güneş direkt olarak buradan doğuyor arkadaşlar. Güneş tam olarak gözüme doğuyor bu evde. Bu yüzden göz bandı kullanmak zorundayım. İpek kirpik kullandığım zamanlarda göz bandı inanılmaz döküyordu. Makyaj masamın etrafında tokalarım var. Her zamanki gibi. Burada tripodum. Her gün kullandığım çantalar her zaman kapımın arkasında. Ve cilt bakımı slash parfüm köşesi. En sık kullandığım parfümlerim, vücut spreylerim ve cilt bakım ürünlerim. Bu arada bana gelen PR veya hediye notları, onları asla atamıyorum. Hatta mesela bu da 100.000 olduğum için Esen'den gelen hediyelerden bir tanesi. Bunu da atamıyorum. Bunu takipçim gönderdi. Bunu da atamıyorum. Bunu Efe ilk buluşmamızda aldı. Onu da atamıyorum. Hiçbir şey atamıyorum arkadaşlar ben. Yani gittikçe oda çöp odasına dönüşüyor. Zaten anı kutusunun ayakkabı kutusu boyutunda olması gerekirken neredeyse yarım metrekare bir şey olmasından bunu anlayabilmiş olmanız gerekiyor. Ama gerçekten atamıyorum. Ve bir şey söyleyeceğim size. Odam zannettiğinizden çok daha küçük. Gerçekten küçük bir odam var. Yani böyle iki kere kolumu açsam oda bitiyor. Öbür taraftan 1,5 kere kolumu açsam o da bitiyor. <laughs> Öyle düşünebilirsiniz. Gerçekten küçük. Şimdiye kadar yaşadığımız evler arasında sahip olduğum en küçük oda. Ama gerçekten en sevdiğim odam diyebilirim. Çok mutluyum burada. Aa, şu duvar halısını söyleyecektim size. Onu aklımdan çıkmış. Kocaman, nasıl aklımdan çıktıysa. Onu da 2020'de Trendyol'dan almıştım. Yine bulabilirsem markayı linklerim en azından. Aynı modeli olacağını zannetmiyorum ama en azından markayı linklerim. Burayı değiştirmek için gerçekten çok heyecanlıyım. Değiştirirken siz de yanımda olacağınız için ekstra heyecanlıyım. Bu video birazcık kısa olmuş olabilir ama odam bu kadar yani. Başka bir şey yok maalesef, bir suite <laughs> değil şimdilik. İnşallah önümüzdeki zamanlarda boş ev turu, ev alışverişi onlar da gelir ama birazcık vaktimiz var gibi duruyor kızlar, ne dersiniz? <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum bırakmayı sakın unutmayın. Bütün yorumlarımı okuyorum. Bye.